Ne ağlarsın benim zülfü siyahım, ne ağlarsın benim zülfü
Ah ya bak. Bize battaniye getirmezsen buradan sağ çıkamayacağız. Biraz ısınalım, geri götürürsün.
Hiçbirimiz seni ele vermeyiz.
Doğru diyor. Vallahi aramızda muhbir yok.
Muhbir karantinada.
Bu da gelir, bu da geçer ağlama. Bu da gelir, bu da geçer ağlama. Göklere erişti feryadım ahım. Bu da gelir, bu da geçer ağlama. Bu da gelir, bu da geçer ağlama.
Bu kim? Yeni geldi.
Kim o?
Ben Yasemin, sen kimsin?
Toprak.
Toprak mı? Ne biçim isim o öyle?
Basbayağı isim. Bizde konur.
Hiç duymamıştım.
O yüzden zaten ben de adımı Aynur yaptım.
Ay, ben çok üşüdüm. Senin yanında fazla hırka var mı?
Şunu versene.
Sağ ol. Aynur, sen niye geldin buraya?
Gazete yazmış, gardiyan söyledi. Sen okumadın mı?
Anam, bizim gaz sokacak halimiz mi vardı?
Albüm yapacağım, klip yapacağım diye oyaladı herifin biri. 30 bin liramı çarptı. Ben de yaktım çırasını.
Nasıl yaktın?
Basbayağı böyle benzin döküp yaktım.
Berna Hanım, mahkumu koğuşuna götürün. Sen de gel bakalım şöyle.
Suçun pek enteresanmış.
Neymiş enteresan olan?
Sesini düzelt! Burada böyle konuşulmaz! Anlat şimdi.
Beni kandıranların ocağını söndürdüm. Ne var bunda?
Bir şey var ki buradasın. Kundakçılık ağır suç.
İnsan yakmadık ya. İnsan yakanlar utansın.
Vay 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 vay. Dilde pabuç gibi ha. Nerelisin sen?
Sivaslıyım. Bir şey diyeceksen açık söyle.
Bana bak. Ben böyle sevmem efe efe konuşanları. Burada kimse sevmez.
Kendimi sana sevdirecek halim yok benim.
Bismillahirrahmanirrahim. Şaka mısın sen ya? Daha dakika bir gol bir. Bu ne biçim konuşma lan?
Seni buraya oturtmuşlar ama müdür dediğin böyle konuşmaz. Sen nasıl müdürsün?
Erkek! Doğru dedin. Müdür oldum artık ben. İlk geldiğin andan itibaren kaşınıyorsun. Ama ben artık müdür oldum. Seni ben kaşımayacağım. Başkasına kaşıtacağım.
Her belalı başa bir köpek bağlanır derler.
Ulan müdürüm dedin sen! Benim derdim topluyor demedim! Bana bak. Hücreler senin gibilerle dolu. Ama ne oldu? Beni korkutamadılar. Şu kıt aklınla bana benden kork numarası çekmeye çalışıyorsun. Ama ben korkmam. Fena korkuturum. Adamın aklını başından alırım.
Ne yaparsın? Dayak, kötek, kötü muamele. Hepsini gördüm ben.
Buyurun Tansel Hanım.
Ekrem Bey, gardiyanlara içtima için anons yapın lütfen. Son durum bildirelim. İdari bina önünde toplansınlar.
Hemen Tansel Hanım.
Seni mimledim Aynur Aslan. Ama şimdi sana bir şey yapmayacağım. Çık dışarı. Bakma lan! Bakma! Çık! Çık dışarı! Gel! Buraya bak. Al bunu B2'ye götür.
Açar mısın?
Sen depoda değil miydin?
Artık değilim.
Dikkat, dikkat! Nöbetçiler dışında bütün gardiyanlar idari binaya.